Merhaba arkadaşlar, ondalık gösterimlerin karekökleri, yani artık bizim kareköklü sayılar kısmının son videosu. Şöyle demişiz, ondalık gösterimlerin karekökleri alınırken gösterim kesir olarak yazılır. Pay ve paydanın ayrı ayrı karekökleri alınır. Şimdi kolay bir kısım arkadaşlar, şöyle direkt. İlk önce karekökün içinde 0 tam %4 verilmiş. Bunu kesir olarak yazacağım. Yani 4 bölü 100. Şimdi bunları teker teker dışarıya çıkartacağım. 4 dışarıya 2, 100 dışarıya nasıl çıkıyordu? 10, 2 bölü 10. Sadeleştirdiğiniz zaman da 1 bölü 5 gelecektir. Diğeri karekökün içinde 1 tam %44. Bunu şöyle yazıyorduk. 144 bölü 100. 144 dışarıya 12. 100 dışarıya arkadaşlar 10. Sadeleştirdiğiniz zaman da 6 bölü 5 gelecektir. Yani ilk önce şunu yapıyorsunuz. Kesir olarak yazıyorsunuz. Ondan sonra sayılar çıkıyorsa bunları teker teker dışarıya çıkartıyorsunuz. Devam edelim. Şimdi yine 4 tane ben size örnek verdim. Sorulabilecek nitelikte örneklerden. Birincisiyle başlayalım. 0 tam %16 artı 0 tam %81 çarpı karekökün içinde 200 verilmiş. Şimdi burada önce karekökün parantezin içini yapmam gerekiyor. O zaman şunun yazılımı şöyleydi. 16 bölü 100 artı şu kökün içinde 81 bölü 100 parantezi kapattım. Çarpı karekök 200'ü de 100 çarpı 2 olarak, yani 10 karekök 2 olarak yazabiliyorduk. Şimdi dışarıya alalım. 16 dışarıya 4, 100 dışarıya 10 artı 81 dışarıya 9, 100 dışarıya 10 diye çıktı. En sonunda da biz bunları 10 karekök 2 ile çarpacağız. Şimdi paydaları aynı. O zaman ne yapıyorduk? Üst taraflarını, yani paylarını topluyorduk. 4, 9 daha 13 bölüsünde 10 çarpı 10 karekök 2. Bunun da altında ne vardı? Gizli 1. O zaman yukarıdaki 10 ile aşağıdaki 10 gider. 13'ü 1'e bölersek ne gelecektir? 13. Bunun da katsayısında, yani karekökün içinde ne kalıyor? 2. Yani cevabımız 13 karekök 2 olacaktır. Şimdi bir altındaki örneğimize bakalım. Karekökün içinde 0,25 bölü 0,09 %9 artı karekökün içinde 0 tam %16 bölü 0 tam %1. Şimdi devam ettirdiğiniz zaman şöyle arkadaşlar, teker teker çıkartabilirsiniz. Burada şu taktiği de yapabilirsiniz. Virgül kaydırma. Yukarıdan 1, 2 tane, aşağıdan 1, 2 tane. Yani bu ne oldu? Karekökün içinde 25 bölü 9 artı.
1, 2 yukarıdan, 1, 2 aşağıdan. Yani bu ne oldu? 16 bölü 1 oldu. O zaman devam ettirelim. Şimdi 25 dışarıya 5, 9 dışarıya 3 artı 16 dışarıya 4, 1 dışarıya 1 diye çıktı. Şimdi bunların toplamasını yaparken kesirlerde toplamada olayımız şuydu. Paydalarını eşitliyorduk, toplamalarını yapıyorduk. Yani 3'ün altına 1, 1'in altına 3, 1 ile 5'i çarptım ne gelecektir? 5 bölü, biraz daha şöyle yana yazalım. 5 bölü 3 kere 1'den 3 artı 3 kere 4'ten 12 bölü 3. 5 artı 12'den 17 bölüsünde de ne olacaktır? 3, yani cevabımız 17 bölü 3 gelecektir. Devam ettirelim. Şuradaki örnek arkadaşlar, bakın dikkat ederseniz ikisi de böyle aynı şekilde gibi gözüküyor ama ikisinin de yapımı farklıdır. Şimdi 0 tam %9 artı 0 tam %16 ikisinin toplamının karekökü. Yani burada öncelikle şunu yapmanız lazım. Parantezin içini topluyorsunuz. Sonra çıkıyorsa karekökün dışına çıkartıyorsunuz. Yani 0,16 0 tam %9 toplayalım. 5, 2,0, yani bu ne oldu? Karekökün içinde 0,25 oldu. O zaman bunu yazarken karekökün içinde 25 bölü 100 diye yazdık. 25 dışarıya 5, 100 dışarıya nasıl çıktı? 10 olarak çıktı. Şimdi burada ayrı ayrı verilmiş. O zaman bunları çıkartacağım. Daha sonra toplamalarını yapacağım. Bunu nasıl yazıyorduk? Karekökün içinde 9 bölü 100. Burası artı diyelim. 16 bölü 100. Şimdi 9 dışarıya 3. 100 dışarıya 10 artı 16 dışarıya 4. 100 dışarıya 10 diye çıktı. 3 artı 4'ten 7 bölüsünde de ne gelecektir? 10. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Birinin cevabı 5 bölü 10, diğerinin cevabı 7 bölü 10. Toplama varsa arkadaşlarım ilk önce topluyorsunuz. Daha sonra çıkarsa dışarıya çıkartıyorsunuz. Ama bunlar ayrı ayrı yazıldıysa ayrı ayrı kareköklerini alıp daha sonra toplamasını yapıyorsunuz. Evet, ondalık gösterimler çocuklar bu kadar. Şimdi geldik kareköklerin son kısmına. Kareköklerin son kısmında da gerçek sayılar var. Şimdi gerçek sayılar. Rasyonel sayılar ve irrasyonel sayıların birleşmesinden oluşan sayılara biz ne diyeceğiz? Gerçek sayılar veya bunun diğer bir ismi reel sayılar olarak karşınıza çıkar. Şimdi burada rasyonel sayıları biliyorsunuz arkadaşlar. Rasyonel sayılar neydi? A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardı. Buradaki B arkadaşlar sıfırdan farklı olmak zorundaydı. İrrasyonel sayıları birazdan anlatacağım. Bunları bilmiyorsunuz arkadaşlar. Rasyonel ve irrasyonellerin birleşmesinden de sizin karşınıza ne gelecek? Gerçek sayılar ya da reel sayılar gelecek. Şimdi İrasyonel sayılar neymiş? Şurada vermişiz tanımını. İki tam sayının oranı şeklinde yazılamayan, yani A bölü B şeklinde yazılamıyorsa bu sayı neymiş arkadaşlarım? İrasyonel sayıymış. Şimdi şurada bir tane şema verdim. Bu şema arkadaşlar aslında her şeyi özetleyen, konunun tamamını özetleyen bir şema. Şimdi gerçek sayılar iki kısma ayırmışız. Bir rasyonel hangi harfle gösteriyorduk? Q. Bir de irasyonel. Bunların birleşmesiyle ne oluşuyor arkadaşlar? Gerçek sayılar, yani reel sayılar. Şimdi rasyonel sayıların alt başlıkları vardı. Neydi onlar? Mesela doğal sayılar. Doğal sayılar sıfırdan başlıyordu, sonsuza kadar devam ediyordu. Tam sayılar. Tam sayılar eksi sonsuzdan geliyordu. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 gibi artı sonsuza kadar devam ediyordu. Kesirli sayılar da rasyonel. Mesela 1 bölü 2, mesela eksi 7 bölü 4. Bunlar da rasyonele girer. Ondalık sayılar 0,5, mesela 0,25 gibi sayılar rasyonel sayı. Devirli sayılar vardı. 3,7 üstünde ne vardı çocuklar? Devir. Bunlar da hepsi nereye ait oluyor? Rasyonel sayılar kümesine ait oluyor. Peki bu irasyonel sayılar neymiş? Birincisi pi sayısı. Pi sayısı irasyoneldir. İkincisi kök dışına tam çıkamayan sayılar. Mesela karekök 3 dışarı çıkar mı? Çıkamaz. O zaman kök 3 nedir? İrasyonel sayıdır. Bir de virgülden sonrası düzensiz devam eden sayılar. Yani devirli olarak gösterilemeyen sayılar. Mesela 3, virgül, 7, 6, 5, 8, 9, 1, 2, nokta nokta nokta. Burada arkadaşlar bakın hiçbir şekilde devir atamıyorum. Yani virgülden sonra düzen yok. O zaman bunlar da bizim neyimiz oluyor? İrasyonel sayılarımız oluyor. Rasyonel sayıları Q harfiyle, irasyonelleri I harfiyle. Bunların ikisinin de oluşturduğu sayılar arkadaşlar bizim neyimiz oluyordu? Gerçek sayılarımız. Onu da biz R harfiyle gösteriyorduk. Şimdi burada pek sorulmaz ama ben size yine vereyim. Mesela arkadaşlar, hocam bu sayıların dışında sayılar var mı? Var tabii ki. Bunu lisede falan göreceksiniz ama mesela biz eksi karekök 11 diye bir şey. X'ine girer mi? X'ine de girmez çünkü arkadaşlarım böyle bir sayı yoktu. Bu da aklınızda kalsın ama dediğim gibi fazla arkadaşlar sorulmayacaktır. Şuradaki yazdığımız tabloya hakim olursanız gerçek sayılar kısmı da anlaşılmış olur. Şimdi son notumuza gelelim artık. Onunla şunu söylemişiz. Devirli ondalık gösterimleri rasyonel sayı olarak yazma kısmı arkadaşlar. Burada az önce anlattığımız kısımdaki bütün sayılara hakimsinizdir ama bu devirli sayılarda biraz karışma oluyor. Onu da ben size tekrardan anlatayım.
Şimdi devirli sayıyı rasyonel sayı olarak yani A bölü B şeklinde yazmak istersek şunu yapacağız. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 açacağız. Şimdi direkt örneklerle ben size açıklamasını yapayım. Birinci örnek 0,06666 sayısını rasyonel sayı olarak yazınız. Şimdi ilk önce ben bunu devirli olarak bir yazayım. 0,06 6 devam ettiği için bunun üstüne ne attım? Devir. Şimdi bunu rasyonel olarak yazmamız bizden ismi istemiş. O zaman şu sayının tamamı. Sayının tamamı hiçbir şeyi görmeden alıyorsunuz. Ne virgülü ne çizgiyi. 6. Eksi devretmeyen kısım. Devretmeyen kısım, şuna dikkat edeceksiniz. Şuraya alacaksınız çocuklar. Şu iki kısmı. Yani 0 bölü virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Virgülden sonra bir tane devreden var, bir tane 9, bir tane devretmeyen var, bir tane 0. O zaman 6'dan 0 çıkarsa 6, bölüsünde de ne var? 90. 6 bölü 90. Eğer şıklarda yoksa sadeleştirmesini yaparsınız. 3'e bölerim 2, 3'e bölerim 30, 2'yi 2'ye bölerim 1, 30'u 2'ye bölerim 15 gelir. Yani 1'i 15'e böldüğünüz zaman şuradaki ifadenin aynısı çıkacaktır. Şimdi bir örnek daha vermişiz. Onu da yapalım. 0,34 34 34 34 34 nokta nokta 60. Rasyonel sayıya çeviriniz diyor. İlk önce devirli göstereceğim. 0,34'ü devirli gösterdim. Sayının tamamı, hepsini alıyorum. Ne var ne yoksa. 34 eksi devretmeyen kısım arkadaşlarım. Yani şurası. O da nedir? 0 bölü virgülden sonra devreden kadar 9. Bakın iki tane devrediyor. 99. Devretmeyen kadar 0. Burada devretmeyen yok. O zaman 0 da yok. O zaman devam. 34'ten 0 çıkarsa 34, paydasında da ne var? 99. Yani cevabımız 34 bölü 99 olacaktır. Arkadaşlar kareköklü sayılar kısmının sonuna geldik. Zor bir konu, uzun bir konu ve arkadaşlar çok soru gelen, LGS'de çok soru gelen bir konu. İyi bir şekilde tekrar edin. Ve arkadaşlar soru çözümlerinizi, bu özellikle yeni nesile ait olan soru çözümlerini yapın. Örnek sorular üstünden de kareköklü sayılardaki bütün soruları çözmenizi tavsiye ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın çocuklar.